Merhabalar. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde yöresel bir tarif paylaşacağız. Muğla'nın Bodrum ilçesine ait lokum pilavının yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce malzemelere bir göz atalım. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı su, 1 çay kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. Üzeri için 200 gram kıyma, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı tuz. Malzeme listesinden sonra Bodrum'umuza özgü lokum pilavının yapımına geçelim. Öncelikle bir tane yumurtamız var. Kırıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı su ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı kadar da tuz katıyoruz. Ölçülerimiz bir beze için bir yumurta ve 1 çay bardağı su. Daha fazla artırmak için katlarını kullanabiliriz. Şimdi üzerine tok bir kıvamda hamur olana kadar un ekleyerek yoğuruyoruz. Hamur şimdi orta sertlikte oldu. Biz daha sert olmasını istiyoruz. Bir tutam daha un ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, çok güzel bir hamur elde ettik. Şöyle bir 15-20 dakika bekletiyoruz. Üzerine bir kağıt örtelim ve bu şekilde kurumaması için bekleyelim. Hamurumuz dinlendi. Biz 15-20 dakika dedik ama yarım saat kadar beklettik. Şimdi tek beze halindeki hamurumuzu bol unla, özelliği bu, çabuk kuruması için açıyoruz merdane yardımıyla ve çok ince de olmayacak. Yarım santim kalınlığında açmamız yeterli gelecek. Bu kadar kalınlık kafi. Biz çabuk kuruması için bir de ortadan keselim. Kurumak değil, sadece çekecek kadar. Üzerine biraz daha un serpelim. Bu şekilde bir saat kadar bekletelim.
Evet, aradan bir saat geçti. Hamurumuz oldukça katılaşmış. Şimdi keserek devam ediyoruz. Öncelikle iki parmaklık şeritler halinde kesiyoruz. Sonra üst üste koyuyoruz. Erişte keser gibi yarım santim kalınlığında kesiyoruz. Şimdi erişte büyüklüğündeki parçalarımızı da minik kareler şeklinde keserek şeklimizi tamamlıyoruz. Şimdi doğrama işlemini de tamamladık. Şöyle tahtaya biraz yayalım. Bu şekilde bir saat daha kurusun. Şimdi artık kıymayı kavurarak işlemleri tamamlamaya başlayalım. Tencereye yağı koyduk, erittik. Şimdi de kıymayı ekliyoruz ve suyunu bırakıp çekene kadar kavuruyoruz. Artık tuzu ve karabiberi ekleyebiliriz. Birkaç dakika sonra da ateşten alabiliriz. Kıyma kavruldu. Pilavlık makarna diyeceğimiz hamur parçalarımız da artık kurumaya başladı. Yalnız fazla ununu almak için bir elekten geçirmemizde fayda var. Evet. Artık haşlanabilecek duruma geldi. Şimdi başka tenceremizi yerleştiriyoruz. Sıcak suyu ilave ediyoruz. Bol su istiyor. Çünkü süzülecek. Çok tasvip etmesem de geleneksel tarif bu. Biraz da tuz koyuyoruz. Tamamen kaynamasını bekliyoruz. Su kaynadı. Çok az da zeytinyağı ilave edelim. Yapışmaması için. Artık lokumlarımızı atalım. Normal makarnadan daha kısa süre haşlayacağız. 7-8 dakika gibi.
Evet, lokumlar pişti. Şimdi kapatıyoruz. Yaklaşık 8 dakika pişti, onu da söyleyelim. Süzgece çıkarıyoruz. Orijinal tarif böyleymiş. Ve servise sunacağız artık. Lokum pilavımız artık pişti. Kıymayla buluşma zamanı. Bu suyu da artık çorba yapımında kullanırız. Biliyorsunuz dökülmesine hiç rızam yok. Evet, servis tabağına aktardık. Üzerine kavurduğumuz kıymayı ekliyoruz. Şöyle alt üst ederek karıştırıyoruz. Özel misafirlerimize, özel günlerimize özel bir tarif.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Bodrum'umuza özgü bir düğün pilavı tarifi paylaştık. Lokum pilavı. En kısa sürede deneyin. Bizleri ve Bodrum'u hatırlayın. Hoşça kalın.